Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım bugün. Menümüzde kuru patlıcan dolması, pası sarması var. E, patates yemeği var ve yoğurt aldım. Bunları evden getirdim bu arada. Çünkü hep dışarıdan yemek çok sağlıklı değil. E, videoma başlamadan önce de ufak bir açıklama yapmak e, istiyorum. Açıkçası e, yapmak niyetim yoktu ama çünkü daha önceki videomda, birkaç önceki videomda bununla ilgili açıklama yapmıştım. Ama e, zannedersem yeterli olmadı e, diye düşünüyorum. Öncelikle benim hiçbir dine, mezhebe vesaire e, bir saygısızlığım söz konusu olmadı, olamaz. E, Türkiye evet laik bir ülke ve bu ülkede birçok etnik kimlikte e, vatandaş yaşıyor. E, Sünnisi, Alevisi, Yahus, Yahudisi, Hristiyanı, Musevisi vesaire vesaire. E, ama e, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. E, kendisine saygısı olmayan e, arkadaşlar kasıtlı olarak gidip benim videolarımı izliyorlar ve altına bu yorum yapıyorlar. Şimdi arkadaşım, birçok din, birçok mezhep oruç tutuyor. Bunlardan e, hanginizin haberi var? Atıyorum e, Aleviler Muharrem orucu tutuyor, haberiniz var mı? Yahudiler, Hristiyanlar oruç tutuyor, haberiniz var mı bunlardan? E, hanginiz saygı gösterdiniz? Soruyorum. Şimdi benim e, yaptığım şeyde bir saygısızlık yok. Çünkü benim kanalımın içeriği bu. Yani yemek videosu paylaşmak ve sen kasıtlı olarak benim kanalıma giriyorsun. Bu videoları izliyorsun. Bunu ben sana zorla yaptırmıyorum. Sen kendi tercihini kendin yapıyorsun ve girip altına bana saygısız diyorsun. Kusura bakma. Gerçekten kusura bakma. Yani e, ben bu tarz insanların bencil olduğunu düşünüyorum kesinlikle. E, sizin önce kendinize saygınız yok e, ve bence kesinlikle diğer insanlara da saygınız yok. E, saygınız olmuş olsa böyle bir e, oruç tutuyorsunuz, bunu dile getirmezsiniz. Farklı zamanlarda birçok mezhep, birçok din oruç tutuyor. Haberiniz var mı? Saygı duydunuz mu? Soruyorum size. E, neyse çok uzatmak istemiyorum. E, benim e, kanalımın içeriği bu. E, izlemek istemiyorsanız girmezsiniz arkadaşım. Kendinize bu eziyeti çektirmezsiniz. Altına da öyle yorum yazmayın. Yazarsanız da ben cevap vermeyeceğim. Cevap vermemi de beklemeyin.
Dediğim gibi e, kanalı bu sebepten dolayı terk etmek isteyen varsa terk etsin. X arkadaşımız sahurda yediği yemeği paylaşıyor. Sabah uyanıyorsun, sen o videoyu görüyorsun. Akşam o videoyu görüyorsun. Benim için de aynı şey geçerli. Ben sana diyor muyum illa oruçken gir izle diye? He? Soruyorum. Yani gerçekten insanlar birbirini artık öteki, ötekileştirmesin. Gerçekten. Yani bu kadar. Aa tutmuyorsun neden? Sana ne? Tutmuyorum yani, sana ne? Gerçekten sana ne? Sen tutuyorsun. Sevabı senin, değil mi? Yani sevap olduğunu düşünüyorsun. Sevabı senin. Bana bir e, artısı eksisi var mı? Yok. Git tut arkadaşım. Nerede tutuyorsan tut. Ya benim kanalıma bana saygısız bilmem ne hakaret, hakaret içeren şeyler yazma. Yani yazıyorsan da onların hepsi aslında senin kendine söylediğin şeyler. Çünkü bu eziyeti kendine sen yapıyorsun. Neyse, ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Yemeğimi de soğutmak istemiyorum. Çünkü e, ben patates yemeğini çok severim. Bir de önceden kimse kimsenin hayatını bu kadar merak etmezdi. Kim nedir, ne yapar, yer mi içer mi? Niye bu kadar merak ediyorsunuz? Niye her videomun altına açıklama yaptığıma rağmen, yapmama rağmen tekrar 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 aynı. Tamam ama niye? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Gerçekten sana ne yani? Yani bu insanların bu şeyi gerçekten çok anlamsız. Geçen hafta e, üç tane dinin mezhebin bayramı vardı. Hanginizin haberi vardı? Oruç tutuldu, hanginizin haberi vardı? Geçtiğimiz aylarda Mart'ta oruç tutuldu, hanginizin haberi vardı? Soruyorum arkadaşlar. Bu dünyada milyonlarca insan yaşıyor. Sadece siz yaşamıyorsunuz. Tamam mı? Ve ben e, yaklaşık üç dört yıldır video çekiyorum. Ve sürekli çekiyorum. Yani her gün çekiyorum. Ben ekstra ekstra e, Ramazan ayına denk getirerek oruç, e, şey video çekmiyorum. Anlıyor musunuz? Umarım e, zekanız buna yeterlidir. Neyse, velhasıl kelam duyar kasmaya çalışmayın arkadaşlar.
Herkes kendi orucundan, kendi sevabından, günahından sorumlu. Bayılıyorum patates yemeğine. Hatta şöyle koyayım. Bunu elle yemek istiyorum. Çatal var. Ama yabancılar hep elle yiyor. <laughs> Ben de yiyeceğim. Annem yaptı yoğurdu. Çok güzel. Bunun bir de acılısı olacak. Annem kardeşimden dolayı acılı yapmıyor da.
Burada Metro Market var. Ben oradan almıştım. Kuru patlıcan, kuru biber ama acıydı. Onu suda biraz e, haşlıyorsun. Yani yumuşuyor. Sonra içini dolduruyorsun. İşte çok güzel oluyor. Aa, bölünme. Bölündü. Pası severim. Dün akşam da güzeldi. Yani sertti. Şimdi ben e, dibi tutmasın diye hafif sıcak su koydum. Yumuşattı tabii biraz.